Antakya'da yirmi dört saat, tarihin ve kültürün kalbinde bir yolculuk. Antakya, farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan zengin bir tarihe sahip, tarihi ve kültürel dokusuyla büyüleyen bir şehirdir. yirmi dört saat gibi kısa bir sürede bile Antakya'nın en önemli yerlerini keşfedebilirsiniz. İşte size özel olarak hazırladığımız bir günlük rota. Sabah, tarihin izinde, Habibi Neccar Camii, H Z İsa'nın çocukluğunda marangozluk yaptığına inanılan Habib Neccar'ın adını taşıyan bu cami, hem tarihi hem de kültürel açıdan büyük öneme sahiptir. Mozaik Müzesi. Antakya'da yapılan kazılarda ortaya çıkarılan muhteşem mozaikleri barındıran müze, şehrin zengin tarihine ışık tutuyor. Öğle, lezzet durağı, Uzun Çarşı. Antakya'nın meşhur çarşısında yöresel ürünler, baharatlar ve el sanatları bulabilir, eşsiz bir alışveriş deneyimi yaşayabilirsiniz. Çarşıda yer alan lokantalarda da yöresel lezzetleri tadabilirsiniz. Öğleden sonrası, antik kentin kalıntıları. Antakya Arkeoloji Müzesi, müzede Antakya ve çevresinden çıkarılan tarihi eserler sergileniyor. Özellikle mozaikler ve heykeller oldukça etkileyici. Saint Pierre Kilisesi, Antakya'nın en eski kiliselerinden biri olan Saint Pierre Kilisesi, Hristiyanlık tarihi açısından önemli bir yere sahiptir. Akşam, Asi Nehri'nin koynunda, Akşamaya karar vereyim, Antakya'nın hayat damarı olan Akşamaya kıyısında yürüyüş yapabilir, nehir manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Akşam yemeği için nehir kenarındaki restoranlardan birini tercih edebilirsiniz. Ek öneriler: Titus Tüneli. Roma dönemine ait olan Titus Tüneli, yeraltı dünyasına doğru bir yolculuk yapmak isteyenler için harika bir seçenek. Habibi Neccar Mağarası, H Z İsa'nın çocukluğunda sığındığına inanılan mağara, Hristiyanlar için önemli bir ziyaret noktası. Antakya Kalesi, şehrin panoramik manzarasını görmek için kaleye çıkabilirsiniz. Not: kale, depremden sonra hasar görmüş olabilir. Ziyaret etmeden önce güncel durumu kontrol etmeniz önerilir. Antakya'da keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Not: bu rota sadece bir öneridir. Kendi ilgi alanlarınıza ve zamanınıza göre bu rotayı değiştirebilirsiniz. Daha fazla bilgi için Gezimanya, geçersiz U R L kaldırıldı. En uygun nokta com bağlantısı. Eğer belirli bir konuya odaklanmak isterseniz, örneğin tarihi yerler, doğa yürüyüşü, yemek, bana bildirebilirsiniz. Ek olarak, altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinden sonra Antakya'da birçok yapı hasar gördü. Ziyaret etmeyi planladığınız yerlerin güncel durumunu kontrol etmeniz önemlidir. İpucu, Antakya'ya yolculuk yapmadan önce konaklama ve ulaşım seçeneklerini araştırmanız faydalı olacaktır. Bu rota, Antakya'nın sunduğu zenginlikleri keşfetmeniz için size bir başlangıç noktası sunmaktadır. Kendi keşiflerinizi yaparak bu tarihi şehri daha yakından tanıyabilirsiniz.